Sen misin burada be? Ben deminden beri kadrajdan şey yapamadım.
Efendim, kadim şehir Edirne, tarım ve turizm şehri Edirne. Bugün Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün ayçiçeği tarlasındayız. Doğanın sarı gelini, Edirne doğal eşsiz güzellikleriyle tabiat harikası. Tabii doğal stüdyo manzarası. Bugün burada Edirne Fotoğraf Sanatı Derneği ile beraber, fotoğraf severlerle birlikte ve halkımızla beraber kontrollü normalleşme sürecinde bir etkinlik yapalım dedik. Birçok çekim noktası oluşturduk. Fotoğraf severleri bugün burada ağırlayacağız. Balkan ezgileriyle beraber, Trakya Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Üflemeli Çalgılar ekibiyle beraber, Balkan ezgileriyle beraber güzel bir etkinlik gerçekleştireceğiz. Kontrollü normalleşme sürecinde sosyal mesafe, maske ve hijyen tedbiri alarak uzun bir müddettir evde sıkılan vatandaşlarımızı burada ayçiçeği tarlalarıyla buluşturacağız. Edirne festivaller şehri olacak 2021'de inşallah. Ayçiçeği Festivali'ni 2021'de daha geniş katılımla halkımıza ve yerli ve yabancı ziyaretçiye sunacağız. Bugün burada güzel bir etkinlik gerçekleştireceğimizi umuyorum ben. Sayın Valimizin himayelerinde Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğümüzün Gündöndü bahçelerinde Edirne Fotoğraf Sanatı Derneği'nin fotoğrafçı sanatçılarıyla ve vatandaşlarımızla birlikte hep birlikte olacağız. Teşekkür ediyorum ben.
Amacımız önemli olan ayçiçeğine Trakya'da biliyorsunuz Trakya'nın sarı gelini deniyor. Bunu biraz hem görsel hale getirmek hem de tanıtmak Türkiye'ye. Çünkü burada Trakya'da önemli bir köylünün geçim kaynağı. Amacımız burada bir fotoğraf etkinliğiyle birlikte hem fotoğrafçılara güzel bir gün geçirmek, iyi fotoğraflar çıkmasına yardımcı olmak. Bunun için 5-6 istasyon oluşturduk. Bir talika getirdik. İşte dekoratif yön levhaları yaptık. Amacımız yani iyi bir gün geçirmek tüm fotoğrafçılara.
Anladım.
Al pozisyon al gene.
Basamadık.
Sen tamam ona poz ver, biz çekeriz.
Herkes bir yerlerde oldu. Pek görüşemedik.
Televizyona çıkar mı?
Hakan abi otur.
O sussun o zaman.
Hakan abi otur.